I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün VERIVERY'den Trigger izleyeceğiz. Öncesinde abi bu grup biliyorsunuz Getaway şarkısı falan çıkarmışlardı. Bayağı iyiydi. Ve melodisi şu şekilde diye düşünüyorum abi. Ben yanlışım varsa düzeltin. Get away falan. Neyse abi geçelim. Geçmeden önce videoda abone olmayı, videoyu beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Let's go. <sighs> Kapışıyoruz, ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Kim kovalıyor? He? Kapışalım mı? Uuu, çok temiz gözüküyor lan her şey. Oğlum ne kadar iyi yapıyorlar ya. Var ya şu yeni gruplar o kadar çok böyle ekstra ekstra bir çaba sarf etmesi gerekiyor ki MV'ler müthiş müthiş gözüküyor bunun sonucunda. Aman tanrım, bu nasıl bir control race? Adamın aklına var ya kötü anıları geldi, yemin ediyorum var, kafayı yiyecek şimdi. Çocuğun suratına gelecek sandım. Oha. Ay. Oğlum bu yerde herkes MV çekiyor lan. Çok gördüm burayı he. Oy. Maske olayına falan bayağı bayıldım bu arada. Ne oluyor oğlum? Trigger şey değil mi? Tetiklenmek demek değil mi abi? Burası görsel babacım. Sen kimsin? Who are you? Saçların çocuğun çok güzel gözüküyor. Ne oluyor lan? Ama kötü gülüşü evet. Abi MV yani böyle hani çok farklı bir seviyede böyle müzik klibi falan yok. Ama hani baştaki geçişler böyle çok güzel geldi bana. Çıkış grupları zaten böyle yeni olan gruplar zaten böyle çok çok üst bir şey beklemiyorsun yani klip olarak. Çünkü çok fazla böyle çok fazla para yatıramıyorlar. Çünkü durumlarından dolayı, çünkü daha yeni çıkmışlar. Genel olarak güzel. Şarkının şey olayları güzel. Beat arka taraftan gelen beatler böyle çok esrarengiz ve farklı geldi bana. Ve çocukların kendi aralarında yaptığı kötülükler falan da güzel gözüküyor abi. İşi enteresan kılıyor. O çocuğun ismi ne abi? Visual'ını beğendiğim çocuk var. Çok güzel visual var. Ve bu maske olayları falan da müthiş. Maske olayları falan çok, yani işin böyle ne bileyim kaçağını mı oluşturmuş? Ne derler ona artık böyle? Daha da gizemli hale getirmiş yani. Kaç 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 koş.
Aman. Çocuklar çok iyi gözüküyor bu arada. Sumo oğlum ne oluyor lan? Aynı yerde mi çekmişler acaba? Aman reis. Kavga mı edelim? Çocuğun görseli de çok iyiymiş oğlum. Çocukların hepsi iyi lan. Aman yıkılacak kanka. Kaçsana kanka, ne oluyor? O ne oğlum, adam ne çıktı lan vokale, çüş. Boyundaki şeyler de güzel duruyor oğlum. Çok çocuklara güzel makyaj ve güzel durum sergilemişler. Oha. Çocuklara bayıldım abi makyajlarına. 10 defa söyleyebilirim bunu herhalde. Oo, kamera bayağı hızlandı. Alo. Bak mı böyle aradan aradan ne yapıyorsun? Aman. Büyük bir şeyler geliyor gibi hissediyorum. Ne oluyoruz? Pusulam bile bozuldu. Uf. Ne oluyor oğlum? Çüş. Oha. Ama reis tetik de çekiyor. Fuuu, vokal beni bitirdi. Bu ne oğlum? Reis insan mıyız? O ne lan? Oha. Adam süper kahraman atlayışı yaptı oğlum resmen. Mekanikler oğlum, ne oluyor lan? Oha. CJ'yi kes. Fazla para harcamışlar dedim ya, onu biraz geri alabiliriz bence. Wow. Gayet iyi ve güzel duruyor abi. Çok kaliteli gözüküyor. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.